Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babama hediye olarak tesbih ve bileklik yapmak istedim. Baba günü yaklaşıyor biliyorsunuz. Herkes babasını çok seviyor. Ben çok sevdiğim için tesbihle bir şey yapmak istiyorum. Bileklik babama lazım olanlar. Babamın harf, bileklik harfi, bir tesbih ipliği, mak makas ve kırtasiyeden alabilirsiniz, tavsiye. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlarım şimdi bunu aldık. İpimizle babamın harflerini dizmeye başlıyorum bu sırada. Arkadaşlar geçmesi zor da o yüzden zor geçiyor. Evet arkadaşlar zor oldu ama başardım. Başladım. Arkadaşlar geçirdim ve ben düğüm yapmayı bilmiyorum. Annem yardım edecek. Arkadaşlarım hepsi bitti. Ben bir tane bileklik yaptım. Burada da A var. Bizim ismimiz, su ismimiz Arpacı. Ben onu koymaya uygun gördüm. Siz de kal- evde kalın, Mustafa'yla öğren. Arkadaşlar bu benim tesbihim. Kendi ismim yazıyor. Bunda da babam ismi yazıyor. Arkadaşlarım hepsini yaptım. Şimdi de ben bunu çok sevdim. Şimdi elime takıyorum. Bay bay.